Şu an çatıdaki karı temizliyorum. Bakın. Şu an biz köydeyiz. Bakın. Şu an biz kurtarma işlemi yapıyoruz. Bakın. Böyle. Kurtarma işlemi yaptığımız için şu asmaları kurtaracağız. Diplerini falan temizleyeceğiz. Sıkıntı yok. Biz kurtarma işlemi olduğumuz için hiçbir şey olmayacak diye düşünüyorum. Şu an biz köydeyiz arkadaşlar. Bakın. Şu an ben kurtarma çalışması yapıyoruz. Bakın. Burada bir buz parçası var. Kar. Atıyorum. Köy, köy çok sakin. Böyle arabalar geçmiyor. Biz de geldik geldik. Çalışmalarımıza başladık. Ben aşağıdaydım. Daha yeni başladıydım. Ama bayağı bir kazdım. Vallahi bilmiyorum ne kadar kazdığımı. Şu anda böyle kazıyoruz. Direkt altından da alıyorum arkadaşlar. Aa! Minicik bir parça yakaladım.
Ali Aslan giyinmiş kuşanmış gidiyor.
Baba.